Evet, Sami Kaptan'la yollara düştük yine. Hadi bakalım.
Olacak olacak.
<laughs> Bu sefer olacak he. Evet.
Her şey çok güzel olacak.
Usta, marangozlukta olduğu gibi balıkta da ustasın ha, helal olsun. Hadi bakalım, bol şanslar.
Eyvallah hocam. Hadi bakalım. Vay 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 Yavuz Hoca.
Evet.
Maşallah maşallah, bol şans, dağıtma peynirleri ama. Okey deyince.
Sami Kaptan çekmeye başladı. Tabii canım.
Dur ben sana okey verdim.
Çeksin, ben keserim, önemli değil. Sen sadece çekiyor mu çekmiyor mu tutuyor mu? Onları söyle de.
Okeyle çek.
Evet, Sami Kaptan kaldırdı.
Vay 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 vay.
Eyvah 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 eyvah.
Bir tane boş var Sami Kaptan.
Bu ne be aga? Bu ne be aga? Ne yaptın? Okuttun mu geldin kendini ne? Sami Kaya?
Hey yavrum hey.
Balıklara bak maşallah maşallah.
Ay Sami Ustam, ne yaptın be?
Mobilyada değil, balıkta da ustayım.
<laughs> Evet. Hadi bakalım, bol şanslar. Ay maşallah be. Ay maşallah.
Hey yavrum hey.
Hadi bakalım. İki kişi bugün çalıştık ama nasibimizi aldık değil mi Sami Usta?
Aldık maşallah maşallah.
Çok güzel. Ufak boylar da var ama genelde iyi boylar. Tam yemelik istavrit güzel. Eline koluna sağlık. Evet arkadaşlar. Avımızı sonlandırdık. Bir kovaya yakın balık yakaladık değil mi Sami Usta?
Evet. Balığımızı 3 kişi 3'e. Evet.
Evet, güzel.
Nasıldı bugün balık? Havada şahaneydi.
Hava da şahaneydi. Güzel bir av oldu. Balık da zaman zaman ufak olsa da güzel gene balık tuttuk.
Evet. Evet. Bir kovaya yakın balık yakaladı bugün.
Evet.
Değil mi? Erken de geldik.
Bir dahaki sefere gene bekleriz.
İnşallah. Hadi bakalım. Sağ olasın. Emeğine sağlık. Marangozlukta olduğu kadar balıkta da usta olduğunu gösterdin Sami Usta.
Öyle mi?
Evet, hadi bakalım.
İyi, hadi bakalım.
Evet, kaptanımız Serkan kardeşimiz. Teşekkürler Serkan'cığım.
Rica ederiz. Güzel bir av oldu.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Sağ ol canım. Bunları da birazdan pişirip ham yapacağız.
Aynen.
Evet sevgili dostlar, 24 Mayıs 2023 Sami kardeşimle beraber yine güzel bir çapari avına gittik. Saat 2.30-3 gibi yola çıktık. Zaten saat şu anda 5.30-6 oldu. Kısa bir şey yaptık ama balık bereketliydi. Güzel bir av oldu. Bir kovaya yakın balık tuttuk. Zaten bize 3 kişi yetiyor. Paylaştık onu da. Birazdan da bir kısmını pişirip hep birlikte yiyeceğiz. Oltası olan herkese rast gelsin. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet. Suda, yarım saat önce sudaydı bu balıklar. Birazdan bizim midemizde olacaklar. <laughs>